Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
A crude.
Bugün sizlerle birlikte Sims 4'e devam ediyoruz.
Yakalau Dunba, Brugi Payun.
Yuki Behir. Bununla hiç tanışmamışım. Bu kim ya?
Abimi Shwozies, Nuloy.
Saçma sapan insanlar geldi arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi.
Benosa Watanabe?
Şeyi tanıyorsunuz zaten, kendiyi tanıyorsunuz.
Zapula.
Şu benim kızım. Evet, kendinden olan kızım. Kendi kendine olmuş.
Nabil.
Çok şaşırtıcı. Merhaba canım. Ne oldu lan?
Ba ba ba.
Bir hoşuna gitti, bir titreme geldi.
Oh.
Kıza bir titreme geldi baba.
<laughs> Mm.
Ya merhaba ya. Eski flörtöz günlerime dönmek istiyorum arkadaşım ben. Seninle biraz manitacılık yapsak mı?
Oh, cool. Beppa.
Famouche.
Bir hareket yaptırırken el hareketi falan çekiyormuş, düşünsenize.
Zobe. Benozoi.
Ah.
<laughs> Ne gülerim ama.
Organ Dens Bazaar.
Lan harbiden o hareketi mi yaptın?
Wow.
Trebane.
Aha. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Bak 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 bak. Çakallığın da kralı ha, bir hareket yap falan abi, bak bak bak. Ha. Kız da dünden razı.
<laughs> Itawa.
Ulan bir bilsen büyük baban yaşındayım var ya. 8-9 atanı gömdüm ben senin yani. Ay. Kumrular gibi oldular lan bir hareket yap derken.
Nar Vadish.
Oh, <laughs> Radish.
Cilveli biçimde kızdır. <laughs> O neyse.
Oh, Darza.
Kızdırsana bir. Üniformalı erkeklerden hoşlanıyorlarmış ya abi. Bak bak bak.
Huh.
Oy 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 oy.
Zarkini Graub.
Deliriyor bakın abi şimdi.
Oh, Kiraga.
Huh.
E azıcık da flört vakti canım. Sürekli aynı yollardan gidecek değiliz.
Oh.
Ben aile adamı değilim demiştim.
<laughs> Yeah.
Çılgın bir plan teklif et. Orada bekle.
Female.
Şimdi gidiyoruz, tuvalete kafamızı sokuyoruz. Daha çılgın olamaz. Bunu yapabilirsen zaten delikanlısındır. <laughs> Merhaba.
Famouche. Flubagorg Priza.
İnanır mısın, çok korkunç şeyler oldu.
Wow.
Benoy.
Ellerini öpme aşamasına geçebiliriz artık.
Noshtaich. Search him, search him.
O aynen öyle oldu.
Nooch.
Oha artık yok artık falan.
Zulpa. Harbin Batul.
Ya.
Huh?
İnanmadın mı?
<laughs>
Çok mu sahte geldi? Geliyor vallahi. İlk öpücük geliyor arkadaşlar. Hayat öpücüğü vereceğiz.
So.
Wow.
Oo.
<laughs>
Bak sen.
Dona.
Ben de hep gençleri buluyorum, görüyorsunuz.
Seganaya Lurfy.
Yaşımdan çok küçük küçük küçüklerle takılıyorum. Benim adam gerçi büyük baba yaşında lan. 110'u devirdi ama hiç görünmüyor gördüğünüz gibi.
Shibes. <laughs>
Partnerim olan hayranlığımı anlatayım. Ne oldu lan?
Oh, Yibs.
Gel bir bebek yapalım.
Sue.
Gel şu işin çılgınlığını koyalım artık falan. <laughs> Yok artık. Yine eski ben. Aa, kalk kendi kalk. Kendi kendine kalkarsın.
Fit.
<laughs> Kadının rahatlığa bak. Duvarın yanına gitti. Ha, bir de morali düştü bakın. Oha artık ne yapıyorlarsa falan.
Kal.
Ya uyan uyan. Daha yeni bebek yaptın zaten. Ne uyuyorsun, saçma sapan şeyler onlar.
Fuba Torka?
Kalk kalk.
Trim.
İyi misin? E bir de yapmışken çalılıkta yapalım ya. Çılgınlık olsun. El atmadığımız yer kalmasın.
Kluba. Oh.
Hadi buyur gidelim. Çalılık yok. Haydi. E tabi çalılık yok. Tabi mantıklı. Kız arkadaşım olmasını da isteyelim. Bekle orada, kız arkadaşım ol.
You know
Oh.
Yok artık. Kelepçe fantazisi göründü bir anda.
Washinoiba.
Seksi bir poz atayım.
Kunzit. Huh?
Şu performans vasatmış, durun onu bir güncellememiz lazım arkadaşlar.
Ah. Ha ha. Uma.
Ooh.
Onun için bizim satranç oynamamız lazım ama. Bekle bir hayatım, sizin muslukları bozup geliyorum. Böyle bir teklif olur mu lan? Sizin muslukları bir bozuyorum hemen. Musluklarınızı bozdum.
Bench
Oha.
Mm.
Gördün mü? Pardon ya. Vallahi pardon ya.
Mm.
Yanlış oldu.
Mm.
Kusura bakma.
Benim eve gitmem lazım. Seninle sonra görüşürüz. Seni bir ara eve kaydırmayı düşünüyorum. Yani yapacağım öyle şeyler. Ne oluyor lan? Tamam görüşürüz. Bir ara geleceğim. Hemen de sıçıyor lan benden sonra. Oh, bu ilişkinin üstüne sifonu çekmek lazım. Biraz şunu da oynayalım arkadaşlar. Zira benim odaklanmış olmam gerekiyorken ben romantiyim şu an. Saçma oluyor bu. Büyüt büyüt. Hah, odaklandı. Evet kardeşim, odaklan artık. Mutlu da ol. Ne o öyle sarı sarı parlıyor, çok saçma.
Yabasai.
Memuruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah, o ne lan? Tövbe estağfurullah, yanımdan büyük bir cisim geçti. Hayatım hiç farkında değilsin ama seni aldattım ya. <laughs> Yaptım öyle şeyler. Terbiyesizlik işte, ne yaparsın. Biraz satranç oynayıp kafamızı çalıştırmamız lazım. Havuza da iş girip çiğdirdik miydi? Geçen bölüm yaptık değil mi? <laughs> Şapur şupur yüz.
Crazy.
Bir saat içinde başlıyor mesai.
Ah.
Hadi görüşürüz hayatım. Albert.
Tuturotes.
Evet. Yok gerek yok. Albert ölmüşsün kız. Saç tipini falan niye değiştirdin sen?
Multi-growth.
Çirkin olmuşsun.
Ah, dag dag.
Benim gitmem lazım hayatım. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Doğur çocuğu. Ama mümkünse kız olsun ya. Yeter artık. Hep erkek doğuruyorsunuz. Merkeze geldik. Azrail'in elinden aldığım kadın nerede lan? Polis veri tabanını araştır diyor. Hemen araştıralım. Bir kalkınla bir veri tabanı araştırması yapacağım. Ben odaklanmış bir adamım. Beni kandıramazsınız. Ya patron sen ne zaman emekli? Bak. Bak girme o sitelere girme. XX sitelere girme patron ya. Ne kadar terbiyesizsin ya. Şef yapma gözünü seveyim. İkide bir flört edip duruyor arkadaşlar. Kız bir kalksana. Babayın bilgisayarı mı? <laughs> Allah Allah. Burada veri tabanı araştırması yapacağız. O ne?
Tenip Sadzo.
Basko kim lan? Basko basköt lan. Seni kurtar dedim değil mi ben? Evet, polis merkezindeki suçlulardan parmak izi al. Mantıklı.
Nita.
Gelin bakayım bir parmağınızı verin bize.
Chifa.
Ne verirseniz parmağınızda o da gelir sizinle, hadi bakayım.
Obi.
Bana bir parmak izi verin.
Oh boy.
Bekleyin lan, geldim geldim.
Now.
Azdı galiba, kapıyı kıracak hayvan. Aranızda hala parmak izi vermemiş hayvanlar var. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kalksana. Allah Allah, adama diyorum kalkmıyor abi. Çekelim bakayım.
Oh.
Gel suçlu. Gel suçlu gel. Sen boş ver onları suçlucum. Takip et beni.
Room.
Suçlu her zaman suçludur. Ver parmağının izini. Barnağa bas oraya. Hadi bakayım. Eyvallah.
Just.
Biz seninle bir romantizm yaptık mıydı ya biz? Dur lan dur, hemen bilgisayara gitme bir ya. Abi arkadaş sen ne manyak bir çocuksun ya.
Ah.
Aa.
Shanibo.
İnanılmaz.
Go.
Aa. Numara değiş tokuşu yap.
Oh.
Numaranı versen hayatım.
Huh.
<laughs> Numaranı ver.
Aw.
Evet.
Oh.
Numaranı alayım. <laughs> Telefona bak lan. Takoz anasını satayım. Evet. Tamam mıdır? Senin fotoğrafını çekeyim, ben sonra arayacağım ya hayatım. Geç de bir fotoğrafını alayım.
Luna Pasella.
Tuga.
Bir fotoğrafını alayım, bir fotoğrafını alayım. Yeter artık. Bir fotoğraf istiyorum senden. Şüpheli aramayacaksın lan, fotoğrafını çekeceksin.
Dinar.
Fotoğrafını la ara diyoruz, dur bir dakika. Fotoğrafını çek diyeceğim, ara diyorum abi. Sabıkalı dur. Dur dur dur. Kendi isteğiyle gidiyor lan bu da. Hücresine kendi isteğiyle giden suçlu olur mu oğlum? Gelin buraya gelin. Arkadaş ben suç mahalline gidiyorum, yeter artık ya. Bir suç mahalline daha gelmiş bulunmaktayız efendim. Evet şimdi bir görgü tanığının fotoğrafını çek. Çekeriz. Görgü tanığının fotoğrafını çekil değil lan. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bir görgü tanığı raporu al, tamam. Kanıtın fotoğrafını çek. Bir de ipucu topla. Bak burada bir ipucu varmış. Hadi al bakayım ipin ucunu. Al ipucunu, tamam mıdır? Tamam. Bir görgü tanığı. Witness var mı witness? Selamun aleyküm witness kardeşlerim. Witness'lar neredesiniz lan? Bitmişsiniz lan hepiniz. Aha bir witness. Anam witness. Canım witness. Bu benim şey değil mi lan?
Gibbs.
Evet o. Benim restoranda çalışan manyak kadın bu.
Gula Alabar.
Flaban.
Evet o. Anlatın hanımefendi, evet. Ölmüşsün kız, ne oldu kız? Ben seni tanıyorum ya. Vallahi sen osun. Sen o manyaksın ya.
Benay. Ugh.
Allah Allah. <laughs> Pardon pardon, iptal iptal. Pardon yanlış oldu. Ben olur diye düşündüm ama olmadı. Meslek başında o ne lan? Bir başka görgü tanığının daha ifadesini alalım. Merhaba Hayalet Bey. Bakın size çok güzel bir spoiler vereceğim. Ölmüşsünüz.
Rika Yibs, Rika Yibs.
<laughs> Böyle spoiler olur mu? Tamamdır. Fotoğrafını çek. Örnek al. Tamamdır. Aldık işte onu. Tamam. Başka görgü tanığı var mı? Ne gördüyseniz anlatın lan. Aha burada da var valla. Görgü tanığı hanımefendi beyefendi. Merhaba. Şu kanıtların örneklerini alacağız hadi. Selamun aleyküm genç. Eyvallah eyvallah. Anladım. Bayağı köstürdüler diyorsun yani.
Yeshla.
O ikisi de tamam.
Vuya.
O da oldu mu?
Abasir.
Suç mahalline daha fazla ipucu bul. O da oldu. Polis merkezine geri dön. Suç merkezine geri dön. Amirim merkeze döndüm evet. Ne yapacağız merkezde? Performans nasıl vasat anlamadım ki. Kanıtları analiz et. İş arkadaşlarıyla dava teorilerini konuş. Dava teorisi konuşacak arkadaşımız var mı? O kim lan? Yaşlı bacım. Seninle hiç tanışmadık mı? Çok yazık olmuş. Allah Allah. Benim merkeze normalde yavşamış olmam lazımdı. Demek ki istisnalar oluyor. İstisnalar oluyor hanımefendi. Ben neredeyim lan? Girsen oğlum içeriye. Gir gir içeriye gir. Ha. Merhaba, dava teorilerini tartışabilir miyiz?
Barbara Home Serene.
Evet, mantıklı.
Koshi Shinoi?
O ne lan?
Batu.
Azrail geldi oğlum yine lan. Merhaba Azrail Bey. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Yine mi onun için geldi? Yine onun için geldi arkadaşlar.
Azrail hoş geldin. Yalnız mı geldin? Ben de yalnız geldim. Tamamdır, analizi tamamladık değil mi? Evet. Azrail hoş geldin ya. Selamünaleyküm. Say adlı simi savun. Ağlama lan ağlama. Ağlama ağlama, savun şunu. Merhaba birader ya. Azrail kardeş. Azrail kardeş ya, bırakıversen ya. Bırakmaz mısın yani peki? Abi ille de ille de bırakmam diyor yani. Çok ilginç. Adam cins baba. Polis veri tabanına başvur. Başvuruyorum. Şahit raporu. Polis veri tabanı. Aha. Azrail aldı baba. Şunu hemen yapsın. Tamamdır. Ne oluyor lan? Azrail kardeş, emin misin öldürmek istediğine? Yapma be. Gençti adam. Azrail kardeş. Tamam. Yani aldın yani. Ulan dedektif Baokok niye öldünüz? Şunu da al ya. Şef olayım ben. Şef geçmiş olsun. Acılarınızı paylaşıyoruz efendim. Ağlayın ama ne olur. Bırakın lan. Azrail Bey. Azrail Bey bırakın be, öldürmeyin be. Şşş. Günah lan. Oğlum nereye kadar ağlayacaksınız lan? Tamam yeter artık. Öldün gitti, al götür ya. Ne yapacaksın? Turşusunu mu kuracaksın? Azrail al götür artık, tamam. Anladık, öldü adam.
Omiva.
Evet canım. Ya şu suçlularla fingirdeme olayı benim hoşuma gidiyor. Maalesef Azrail aldı. Azrail'in pençesine girdi arkadaşlar artık o. Yani onu kurtarmak için yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Öldü. Herif rip. Allah rahmet eylesin. Yalnız ben hala niye memurum be? Performans güzelmiş. Allah Allah. Ben niye memurum hala? Hayatım sorma, bugün Azrail arkadaşımızı öldürdü ya. Vallahi öyle şeyler oldu. Çılgın çılgın şeyler yapıyorlar hayatım ya. O ne lan? <laughs> Kadın dışarıda uyuyor baba. Direkt yatıyor bankın üstüne. Bir dakika, ben suçlunun telefonunu al dedim. Onu bir çağıralım buraya. Geçerli araziye davet et. Suçlu kardeş, suçlu kardeş. Merhaba. Suçlu musun? Aha. Nanya Kumar. Evimize hırsızı, katili, tecavüzcüyü davet ediyoruz. Hadi bakalım. Alo. Suçlu musunuz? Gelin lütfen. Buyurun. Gelebilecek mi lan? <laughs> Nasıl geliyor oğlum? Hapisten nasıl çıktı? Restoranımız gitmiş arkadaşlar. Restoran batmış. Restoran geçmiş olsun diyor. Nereye geldi lan bu kadın? Eve aldık da suçluyu baba. Ho, eve aldık ama kendisi yok.
Aha bu mu? E bu kadın normal kadınmış baba. Hani suçluydu lan bu? Hanımefendi hani suçluydunuz ya? Siz ölmediniz mi? Oğlum git ya vallahi ben böyle beklemiyordum. Ben elbiselerle falan gelir fantezi yaparız diye bekliyordum ama olmuyormuş. Git, istemiyorum seni.
Samba.
Git git, kovuyorum. Kovir misin ağam? Koverim ulan, git artık.
No.
Hadi git hadi.
Ebu. <laughs> So so.
Çık. Lanet olsun. Kimsin sen? Çık dışarı. Git artık, kendin ol biraz. Allah'ım yarabbim, ben de doğru düzgün bir şey bekliyordum arkadaşlar. Bu nedir ama ya? Oh biraz daha havuzda. O ne lan? <laughs> Oynaşıp duruyor. Ne yapıyorsun oğlum? Bu kadar mı? Bu kadar yüzülür mü lan? Allah Allah. Hayatım gel. Su çok. Aa, onu da davet edelim. Dur dur dur. Dur onlar da gelsin. Hepsi gelsin abi. Kali Kali gel. Beraber yüzelim. Gel. Bunu yapmak tehlikeli biliyorum ama olsun gel. Yine de yüzelim. Bence yüzebiliriz. Bunu yapabileceğimize inanıyorum. Güçlerimizi birleştirerek Voltran oluşturabiliriz. Kali geliyor musun? Kali misin? Kali misin? Nesin? Gelsene buraya ya. O kadar davet ediyoruz. Doğum başladı. Vallahi mı? Doğuruyor mu lan? Nereye doğuruyor? Nereye doğru? Yukarıda doğuruyor galiba. Hayatım Jess. Aha doğuruyor vallahi. Jess'ciğim. Yatakta mı doğuruyorsun hayatım? Yapmasaydın be. Saçma olur. Yatakta niye doğuruyorsun ki? Ha daha doğurmuyor. Daha doğum başlayacak. Öyle deseniz abi. Doğum başladı deyince korktum. Evet bebek geliyor arkadaşlar. Ve geldi. Welcome bebek. Cinsiyetin nedir ki senin? Rastgele bir isim ver. Etta. Maya. Kız kız kız. Kız tamam, ona garanti getirdim. Kız doğdu. Çok güzel. Kız çocuğum oldu. Adını ne koysam lan? Adım Feriha olsun. Soyadım da koydum olsun. Oldu bitti. Kızımın adını Feriha koydum. Hayırlı olsun. <laughs> Ne kadar yaratıcı oldu. Evet. Welcome back home baby. Feriha'cığım ne yapıyorsun? Feriha'cığım. Oha. Bezini değiştirdi.
Boo.
Feriha'cığım hoş geldin. Sen az canlar yakmazsın var ya. Feriha güzel bir kız olacaksın inşallah. Anan güzeldi. Baban da zaten karizmanın önde gideni. Çapkının kralı. Sen müthiş bir kız olursun ya. Hiç şüphemiz yok ona. Müthiş bir kız olur. <laughs> Oğlum çıplak çıplak satranç oynanır mı lan? Manyak lan bu adam. İyi bir şey yemiş. Oo, leziz yemek. Hadi çıplak git işe de göreyim, delikanlısın ya. Hadi oğlum. İşe çıplak git tabi. Bak ne yapıyorlar seni şubede.
Okra.
Mahvederler valla. Kanıtları analiz et. Bir sivilden rapor al. Analiz kanıtı. Kanıtım var mı bilmiyorum ama şunu bir analiz etmem gerekiyormuş arkadaşlar. Şubede bir ölü vardı. Onu da duyduk yani. Allah rahmet eylesin. İyi adamdı. Tamam mıdır?
Aha. Rapor alayım senden, gel buraya. Rapor ver bana. Evet. O da mı ölüyor? Azrail kardeş sen de bizim şubeyi vallahi mekanına çevirdin. Bu ne ya? Gelen ölüyor, giden ölüyor arkadaş. Yapma dur. Etme eyleme Azrail kardeş. Azrail kardeş. Yapmasaydın çok iyiydi. Oğlum niye ölüyor lan herkes? Azrail beni öldüremeyeceksin ama biliyorsun değil mi? Şş, yapamam oğlum. Saçmalama lan, yapabilir mi? Yok yok canım, yapamam. Yani saçma olur. Yapma sen yine de, boş ver. Beni öldürüp ne yapacaksın Azrail? Bir sürü adam var, onları öldür ya. Allah Allah. Gerek yok beni öldürmene. Çok saçma şeyler onlar.
Now.
Böyle savunma olur mu lan? Lan sakinleşin bir, azmayın hücrede ya. Allah Allah. Gel buraya, çıkartacağım seni.
Alfonso Humpaloy.
Ulan oğlum delirmeyin şubede, delirmeyin. İsyan çıkartmayın şubede. Hiç sevmem. Veri tabanına falan girme, dur bir. Ha, veri tabanına başvur görevi geldi, evet. Veri tabanına başvur kardeşim. Madem başvur diyor. Başvuralım. Suç mahalli. Şunları gir veri tabanına, hadi bakayım. Verinin tabanına gir.
Hishanoi.
Önce sakinleştir, sonra parmak izini al şunu. Delirdi bunlar iyice. İyice delirdiler iyice. Sakinleşin.
Dosip, Biru.
Gel buraya. Allah Allah. Parmak izi alacağız senden, bir gel ya. Delirip durmayın.
Parsagapse.
Evet tamam, gidebilirsin. Kendin biliyorsun hücrenin yerini. Kaçarsan buluruz zaten, geri zekalı. Allah rahmet eylesin. Ne iyi adamdı. Öldü de gitti. Kalk lan. Kalk bilgisayar. Oğlum chat sitelerine gidiyorsun. Az önce arkadaşın öldü ya. Ne kadar vasıfsızsınız ya valla. Nerede internette dolaşıyorlar bizimki? Orada da mı bilgisayar var? Deseniz oğlum. Veri tabanına gir baba. Hadi. Ya işte iş yapalım da sen yine internette gezersin sonra. Hadi bakayım. Tamam. Veri tabanını da bir araştır. Güzel. İyi, aferin. Pasaportunu falan girdin, tamam. Pasaport diyorum, parolalar. <laughs> Pasaport ne? Veri tabanına başvurayım. E böyle böyle bitti oğlum bu. Gir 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 gir. Diğerlerine de girmemiz lazım galiba. Tek tek gireceğiz arkadaşlar. Artık davayı kapatma vakti geldi. Tamam. Bir daha mı gireceğiz? Evet. Hatta iki defa daha girmemiz gerekebilir. Öyle tahmin ediyorum yani. Bu tamam.
Wicks.
Suç haritasına kanıtlar ekle. Tamam.
Suç tahtası mı var oğlum? Suç haritası mı var? Ne var lan? Öyle bir şey var mı lan? Yoktur oğlum öyle bir şey. Saçmalamayın ya. Var mı? Ben hiç görmedim öyle bir şey. Evra dosyala. O olabilir mi? Suç haritası. Ya şef burada bir... Şu mu? Ha, haritaları incelemeye başla, tamam. Buldum buldum. Evra bir dosyalasın da. Çok güzel. Gel bakalım inceleyelim şurada şimdi. Evet. İpucu ekle. Hadi bakayım. Çok güzel. Ekledik. Dava teorisini tartışalım arkadaşlarımızla. Dava teorisini tartış. Polis veri tabanına başvur. Bunları yapmak lazım. Şunda bir veri tabanına başvuralım. Son kanıtı. Şahit raporu daha doğrusu. Merhaba. Suç davalarını tartışmak istiyorum seninle, teorilerimizi. Senin teorin mi yaman, benim teorim mi yaman? Tamam mıdır? Onu da veri tabanına girdik bir tamam. Okey. Şimdi ne kaldı? Kanıt ekle. İpucu ekle. İpucu ekle baba. Son kanıtı da koyalım hadi. Noktayı koyalım artık. Bitsin şu. Dava bitsin artık. Oldu mu lan? Bayağı bitirdik neredeyse davayı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sanırım bir bölüm sonra biter. İnşallah. Dava çözmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi neredeyse işleri bitirdik. Ben daha niye telif almadım ya? Daha almayacak mıyım? Çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suç duyurusu falan yapmak artık mümkünmüş. Onu da bir sonraki bölümde yaparız artık. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Severim Alex. Al ah, kolun gitti Alex lan. Oha. İnanır mısın? Arkadaşım kolun gitti diyorum sana. Vallahi bir daha gitti Alex. <laughs> Alex gidiyorsun Alex. Aha. Arkadaş. Blokladım lan. Ver şu kollarını. Ver Alex. <laughs> Açaydım kollarını gitme diyeydim. Gitti lan. Mercer gitti arkadaşlar. Mercer söndü. Aha. Oha. Besin zincirinin en tepesine hoş geldin. <laughs> Yok artık. Alex. Au, çizerim çizerim çizerim. Alex kusura bakma kardeşim.